Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra, altı aylık bir zaman sonra ilk defa video çekiyorum. Bu arada yirmilik dişim çıktığı için çoğu harfler <laughs> tamamen gitti. Kusura bakmayın o yüzden. Ve ilk oyun olacak ve oyuna girdim. Lükse kostüm geldiğini gördüm. Direkt aldım. Yani Lüks'ün yeni kostümüyle aynı anda döndük oyuna. Yine eskisi kadar çok aktif olamayacağım ama elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Yani çok yoğun bir dönemden geçtim. O yüzden oyun oynayacak zaman da olmadı. Zaten iki saat falan güncelleme yaptım. Oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş. Bana şimdi şey diyecekler. Aa, Plat'ta video çekiyor falan muhabbetleri de gelecek şimdi. Ona da hazırız. Oyun bayağı değişmiş. Bir de unutmuşum ya. Ve şey yapabilirsiniz. Benim savaş geçmişim açık. Daha ilk oyun. İlk defa girdim. Ve hemen dedim video çekeyim. Ama oyunun genel olarak şey de değişmiş. Derinliği falan da değişmiş. Hissediyor hani koridor daha da uzamış. Ben şimdi altı ay önceki oyundan <laughs> bahsettiğim için. Ya yorumlarınızı görüyordum abla video çek falan diye de gerçekten zaman olmadı. Olan zamanda da çok yoğundu. Değişik bir dönem yaşadık ya. Hala da yaşıyoruz da. Yani ülkece değil de kendim için değişik bir dönemden geçtik. O yüzden böyle şeyler oldu. Umarım bir daha böyle altı yedi ay ara vermek zorunda kalmam. Bu aslında benim için de kötü. Çünkü kanal bir seviyeye geliyor. İyi bir takipçi kazanıyor falan. Hani izlenmeler iyi oluyor. Bir, bir hafta bile ara verdiğin zaman izlenmen düşüyor. Ben altı aylık bir ara verdim. Bakalım bu video ne kadar izlenecek. Onu da bilmiyorum. En son ne oldu onu da bilmiyorum. Ne, hangi güncellemeyi aldı, kim buff yedi, hangi şampiyonlar geldi. Hiçbirinden haberim yok. Mal gibi direkt oyuna girdim. Mid geldi, direkt lüksüze çektik yani. Öyle bir oyun. Evet, zaten benim çektiğim oyun şeydeki e, YouTube'daki videolar öğretici değil. Daha çok sohbet, muhabbet, boş muhabbet. Yemek yerken izlenecek ya da dinlenecek şeyler. Şey. Aa, buradaki çimen gitmiş. Burada çimen vardı. Düşünün ben orada kalmışım. Niye böyle yapmışlar ki? Kötü olmuş. Sevmedim. Kill alamadık ama olsun, bir tane barikat altına aldım.
İyi, Gold'da da iyiyiz. Aslında karşıma Veigar'ın olması daha iyi. Yani bana karşı güçlü değil. Ama şey var. E, Lux eskiden tek atabilen bir şampiyondu. En son gelen altı ay önce gelen güncellemelerde tek atamıyordu. Hani bütün komboyu yapsan da tek atamıyordun. Bak normalde olsa şimdi direkt ulti tutuştur atmıştım ama ne yazık ki körelmişiz oynamaya oynamaya. Şuradan bir denesem. Ulti tutturmaya çalışsam. Evet. Bayağı bir körelmişiz. Yani her gün video atamam ama genel olarak iki üç günde bir video atmaya çalışacağım. Deneyeceğim yani. Aslında çok zor bir şey değil de. Yani insan bazen bazı şeylere üşenir ya. Bendeki de o üşen, üşeniyorum yani. Nedenini bilmiyorum. Yaşlandım galiba. Yani ama şöyle anlatayım. Ben bu altı aylık dönemin ilk üç ayında bir on kilo falan verdim. O kadar zayıfladım. Öyle bir dönemdi. Video çekmeye bırak, elime telefon dahi alamıyordum. Yani almak da istemiyordum. Böyle değişik bir şeydi yani. Hala da bitmiş değil de bir ara tatil, yaz tatili vermiş olduk. Bakalım şuradan şöyle bir deneyelim. Evet. Artık ulti bile tutturamıyorum. Düşünün, o kadar elim soğumuş ki oyundan. Neyse, alışacağız ama ya. Bir de şey de var. Hani altı ay boyunca oynamadığın zaman hani şampiyon ne kadar vuruyor, gücü ne kadar, ulti ne kadar vuruyor, E'si ne kadar vuruyor. Hani hatırlamıyorsun yani. Değiştiği için bir de sürekli şampiyon hasarları. Öyle de bir sıkıntı var. Yani o kadar uzak kaldık oyundan. Görüldüğü üzere benim internetin kalitesini görebiliyorsunuz. Sarı, yeşil, mavi. Yani her renkten var maşallah var yani gökkuşağı gibi. Bakalım, full deneme yaptım. Ölmedi. Yarı canlı bu da burada bekliyor. İşte gerçek bir jungle oyuncusu ya. Hani atlasa keserdi de yani çalabilirdi kill ama inat. Ha, yeni özellik gelmiş yukarı, rakip kayıp. Herhalde atmaya üşenenler için artık adamlar kısa yol koymuş.
Ya oyunda şöyle bir sıkıntı var oyunun. Oyunlar genel olarak en son uzun sürüyordu. Yani yarım saat kırk dakikayı süren bulan oyunlar vardı. Öyle olunca mobil oyunda e, tutmuyor yani. Telefonda yirmi dakika otuz dakika böyle hiçbir şey yapmadan duramıyorsun. Ya bildirim geliyor ya telefon çalıyor, bir şey oluyor. O yüzden e, bu mobil oyunların daha kısa sürmesi lazım. Hani kostüm geldi dediler. Kostüm aldık ama kostümde şey yok. Konuşma paketi yok. Sürekli dört tane repliği var. Lux'un sürekli dört replikten devam ediyor. Şimdi ben video çekmeye başlayınca gelecek ilk yorumlardan bir tanesi de Lux değil Lux diye başlayacaklar. Biliyorum Lux dendiğini. Ama ben Lux demek istiyorum. Öyle alışmışım. Daha güzel geliyor bana Lux demek. Böyle var ya, böyle saçma şeylere takıntıları olan insanlar var. Anlamıyorum yani. İstersem hiçbir şey demem yani. Sarı saçlı kız derim, ne olacak? Ama işte bazı insanlar takıyor. Değişik bir şekilde. Ama bir de şey de var mesela, bazı şeyi yanlış alışıyorsun ya, öğreniyorsun ya, ondan sonra değiştirmek çok zor oluyor. İsmini değiştirmek de çok zor oluyor. O öyle öğrenmişim. Nasıl öyle öğrendim bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Kill almak için inşallah ölmem. İyi ölmedik. Sıkıldım artık ya. Sabahtan beri oynuyorum ama adam bir canla kaçıyor. Bir de unutmuşum ya. iki üç el oynarsam var ya çok güzel oynarım da. Bir de ligde düşük olduğu için bayağı bir şey yaparız. Ama yine de biz bir yeni gelmedik geri geldik pozu verelim. Hem videonun da başlığı da bu olsun. Ne anlatıyordum? Genel olarak mobil oyunların bu kadar uzun olmaması gerekiyor. Çünkü çok zaman alıyor. Hani on dakikalık bir oyun olsa açar oynarsın yani. Video çekmek de kolay olur. Yavaş yavaş elim alıştığı için ultiler falan tutuyor. Şu adama yardıma gidelim. Yani çok uzun olduğu için insanlar video çekmeye de üşeniyor. Bunu paylaşmaya, bir de Türkiye gibi bir yerde bir videonun yüklenmesi, bakalım bu video kaç saat sürecek yüklenmesi yani. Ben bunu saat sekiz buçukta çekiyorum ama oyunu. Bakalım ne zaman yüklenecek. Kesersin onu ya. Yine benim... Yok ya, uzaktan sniper özelliğimizi kaybetmişiz yani. Körelmiş orası tamamen. Benim aslında iki üç ele oynayıp böyle süper bir maç çekmem gerekiyordu ama bir an gaza geldim. Dedim, video çekeceğim bugün. Bugün birkaç kişi de yorum atmış. Aslında yorumları görüyorum, okuyorum da. Ama işte dediğim gibi zaman olmadı ya. Zaman olduğu zaman da şey oldu. Üşendim yani. Kim dedim bir yarım saat oyun oynayacak, onu çekecek, düzenleyecek, paylaşacak. Yani zaten şey var mesela, ben bunları telefondan yüklüyorum direkt YouTube'a videoyu da. Hani bilgisayar kullanmıyorum hiç. dört kişi.
Aslında ölüler işte. Oha. Ya hareket edemiyorsun ya. Hadi lan. Kuadrası var ya. Adamlar kuleyi öldü resmen. Bak. Şu Veigar şu canla kaçıyor ya. Bak şu ben burada olsaydım şu karşı tarafın minyonu beni çoktan öldürmüştü yani. Peşimi bırakmıyordu. İşte o adam kaçtı mı yani ve o adam buradan sadece iki kill mi aldı? Bir de kulelere kalkan gelmiş ya. Öldürdü bari de ben asist alamadım. Diyorum ya daha iyi oynayabilirdim. Birkaç şeydir salak gibi oynuyoruz. Neyse. Alışacağız ya. Ama kostümün efektlerini, görüntüsünü falan beğendim. Ama ses paketi olmaması kötü. O sıkıntı yani.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Ve bizim takım çok dağınık oynuyor. Niye bilmiyorum yani. Bir takım savaşı dönmüyor hiç. Herkes bir yerde kule açmaya çalışıyor. Kimsenin kimseden haberi yok. Totem falan da yok zaten oyunda da. Ya alt ligde olduğunda belli oluyor. Nereden belli oluyor? Takımda totem atan yok yani. Haritalar kapkaranlık. Kimin nerede olduğu belli değil. Ama Allah'tan iyi takım geldi yine. Karşı takım bayağı sıkıntılı da. Bu arada Q'nun menzili artmış gibi geldi bana ya. Neden bilmiyorum. Öyle hissettim yani. Daha uzaktan adamı sabitleyebiliyorsun. Bak ben etraftan dolanıyorum. Bizimkiler de benim arkamdan dolanıyor. Mal gibi attı ultiyi. Sağa sola fırlatıyor ya. Şu ulti şeyini oturtmamız lazım.
Yakaladım.
Biz artık kazanmayı değil de eğlencesine oynuyoruz. Kulenin kalkanı dahi gitmedi. Büyük ihtimalle şu ortadaki kuleyi almadık diye mi acaba ya? Keşke bir manam bitti değil mi? Şu oyunun bir değişen kısmını bir öğrenip oyuna girseymişim. Bak kulenin kalkanı gitmedi. Büyük ihtimal ortadaki şey de açık ya. Açık değil ya, kule var. Ondan mı acaba? Ya da dakikası mı var? Unutmuşum oyunu ya. Base atalım, item alalım. Artık oyun zevke döndü artık, hani kaybetme şeyinde değil de kim daha çok kill alırsa o muhabbete döndü.
En stratejik karar Hiç pes etmemektir.
Şuna bir ulti denemesi yapsam. <clears throat> Bakalım ultim ne kadar hasar vuruyor. Evet. Ulti atmamam gerektiğini öğrendim.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Bilmiyorum niye öyle oluyor ya. Ultinin gerçekleşmesi de biraz şey, saniyesi yükselmiş gibi. Bilmiyorum hissettiniz mi ama. Aslında basıyorum, belki de internetim yavaş olduğu için gitmiyor. Bilmiyorum. Yani bastığım halde adam hareket ettikten sonra ultiyi atıyor. Oğlum burada benim pentam olması lazımdı ya. ikide iki mi attım? üç kişiyi de ben öldürdüm. Nasıl ikide iki atıyorum ya? üçte üç aldık. dörtte dördüm vardı benim burada. Aslında zorlasak penta da vardı. Aslında Darius gidiyor. Ona mı ultimi atsam? Ulti atamıyorum. Bu altıncı <laughs> falan deneyişim herhalde. Kör gibi oynadık. Ya bir de internet de kötü. Yukarıda görüyorsunuz bak, bir sarı, bir kırmızı, bir yeşil. Kötü yani. Aslında vuruyorum ama <clears throat> atıyorum bir salise geç gerçekleştiği için. O yüzden sıkıntı. Bak minyon vurmuyor ya. Bak Veigar şu canlı orada geziyor. Minyon vurmuyor adama. Ve manam da bitti. Base atayım. Bizim jungle mavi almıyor. Niye bunlar yine birbirine sövmeye başladı?
İnancını kaybetme. Aa, burayı ilk defa görüyorum. Yakaladım.
Ya toplansalar şu midden oyunu bitirsek de adamlar gelmiyor ya. Hadi be. Yok benim ultim zaten iyi hasar vurmuyormuş. Onu da görmüş olduk. Yani normal benim orada iki kill almam gerekiyordu. Tabii çoğu skill'i tutturamadık. O ayrı bir şey de. Yine E yine fazla vuruyor da. Ulti yavaş vuruyor. Hadi ya. üç üç pentam var ya hadi. De şu yanımdaki adama güvenmiyorum. Çalabilecekmiş gibi hissediyorum. üç dörtte dört. Bir geri çekilse de şu adamı vursam ya. Çalacak bu. Ben biliyorum bu adamı. Yani bir git ya. Attığım ultiye ya. Çaldı bak. Çaldı pentamı ya.
Biliyordum çalacağını. Bir de heyecan yaptım o sırada, olmadı. Neyse olsun, yine ilk oyunun şey olmaz. Günahı olmaz. Kostüm güzel ama ya. Kostümü beğendim. İlk oyunda win aldık. M V P olduk. dörtte dört attık. üçte üç attım. Ama daha iyi olabilir miydi? Çok daha iyi olabilirdi yani ama. Oyunu unutmuşum. Ciddi anlamda unutmuşum. Şunun ekran görüntüsü alayım da kapak fotoğrafı da bunu yapayım. Aldık.